Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabalarımızı deneyeceğiz. Bugün Minecraft şehrinde arabalar deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olduysanız videomuza geçelim. Bugün bu arabaların hepsini teker teker süreceğiz. Konfor olsun, hız olsun. Bu tarz şeyleri deneyeceğiz. Open door, ilk başta kapıları açalım ve ilk şu aracımızla başlayalım. Evet, güzel. Şimdi başlayalım o zaman bununla. Oo, güzel. Şimdi şuradan bir dönüş yapalım mesela. Dönüşleri nasıl yapıyor? Şöylemesine bence şu anlık dönüş olarak da fena değil. Şuradan bir de dümdüz yolda gidelim bakalım hız olarak. Aslında bence güzel bir araba hız olma konusunda falan. Şuradan mesela şuradan dönelim. Evet, arabamız bence güzel. Ama tek şey açısından bakmıyoruz arkadaşlar. Yani arabamız güzel ama konfor açısından baktığımızda açıkçası belki bence buradaki araçların hepsinden iyi bir konfora sahip değil. Bakalım şöyle çıkalım. Bence konfor olarak arkadaşlar kaç veririz? Konforu da güzel güzel de bence kaybederse konfordan kaybeder. İlk başta şunun kapılarını açalım ve bir de bunu deneyelim bakalım. Evet. Bunda direkt döneceğim şöylemesine. Bunda hiç yapmayacağım. Öncekinde birazcık şey yapmıştım da duraklama falan da arkadaşlar. Hız olarak ve şey olarak baktığımızda diğer araca göre bakalım bir şuradan mesela dönelim falan. Ya bence bu da güzel. Konfor olarak baktığımızda diğer araçtan farkı var mı? Ya bence çok bir farkı yok konfor olarak da. Hız olsun. Mesela şurada bir deneyelim. Direksiyonun dönmesi olsun. Bence güzel. Diğer arabayla çok bir değişikliği yok. Mesela şu kırmızı arabayı denemeyi çok istiyorum ama daha ona var. O çok güzel duruyor. Şimdi sıra geldi bu diğer aracımıza. Ve arkadaşlar bu tarz videolar için kanalıma like atıp abone olun. Şimdi şuradan gidelim. Bunda da aynı onun gibi. Hep aynı yolları kullanıyorum arkadaşlar. Yani bir şey olmazsa nasıl diyeyim. Standart olsun yollar falan. Oo, güzel. Bunun dönüşleri falan. Şimdi basalım bakalım. Konfor açısından bakacak olursak ikisinden bir farkı var mı? Şöyle mesela bir sürelim ilk başta sürüş olarak. Sürüş olarak bence arkadaşlar diğerlerinden daha rahat. İlki değil de ikincisi daha rahattı ama bu bence o ikisinden daha rahat ve daha şey geliyor bana. Konfor olarak bakacak olsak da bence konforu da yeteri kadar güzel diye düşünüyorum. Çünkü şuna bakalım, bir de şuna bakalım. Bence bu konfor olarak da bayağı güzel.
Bu aracımızı deneyelim bir de. Open door ve drive. Aha. Şemsiye. Bir de bunu deneyelim. Bakalım bu nasıl arkadaşlar. Oo, bakalım bir dönüş falan. Oo, bu arkadaşlar birazcık bu ağır kaçıyor galiba. Dönüşlere falan çok yavaş hareket ediyor. Ağır hareket ediyor. Hız olarak baktığımızda da bence diğerlerinden pek bir fark yok. Açıkçası ben bu aracı çok beğenmedim. Hatta hiç beğenmedim diyebiliriz. Çünkü dönüşleri falan çok kötü. Yani dönüşleri falan çok kötü yapıyor arkadaşlar. Bence yeteri kadar iyi değil. Yani birinci bile bundan iyiydi. Baksanıza çok şey. Konfor olarak bakacak olursak bile, yani konfora bile ben buna puan verir miyim? Bakayım. Yani konfor olarak da çok güzel değil bence. Ama hız olarak falan dönüş olarak hiç iyi değil. O zaman arkadaşlar birazcık da şöyle gidelim. Mesela şu aracı bir tane benim. Öyle gidelim. Hep şeyli değil. Bakalım bu nasıl? Oo, bu araç var ya. Dönüş olarak biraz şey ama hız olarak bence gayet iyi. Hatta bayağı hızlı. Bu araç bayağı hızlı arkadaşlar. Bakın bir dönüş olarak da baktığımızda yani dönüşü daha pek şey yapamadım ama hız olarak arkadaşlar bence bayağı iyi. Hız konusunda. Belki arkadaşlar bugün tüm araçları denemem. Özellikle öne çıkanları deneyeceğim. Öne çıkanlardan kastım böyle daha şık olanları. Mesela şurada polis arabamız var. Ben bir deneyelim mesela. Polis arabası bir polis arabası için iyi mi sizce? Onu deneyelim. Bakalım. Evet, işte şimdi dönüşte görelim. Mesela bir suçluyu yakalamaya gidiyoruz biz şu an. Dönüş olarak bayağı iyi bence arkadaşlar. Şu hele şu yerden dönüşte var ya bayağı iyiydi. Hız olarak baktığımızda az önceki araçtan daha yavaş. Hız olarak bence pek etkili değil. Bu mesela biraz daha hızlı olsa bayağı güzel olabilirmiş. Ya dönüşlerini beğendim açıkçası ama hızını pek beğenemedim. Konfor olarak bakacak olsak da yani bir polis arabasının konforu ne kadar olabilir? O açıdan o yüzden bunu konfor olarak pek yorumlamayacağım ama baktığımızda diğer araçlarla ortalama aynı derecede. Ama ben şunu deneyeyim bir de. Şu arabaya da gözüm <laughs> kaldı vallahi. Bunu da deneyeceğim be. Açılsın kapılar. Bu tarz videolar için arkadaşlar bu videoya 1000 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek. Şimdi o bunun dönüşleri bayağı iyiydi. Hızına bakayım bir de.
Hızı da bence gayet iyi arkadaşlar. Diğer polis arabasından hızı bayağı fark ediyor. Çünkü arkadaşlar bak şuradan dönmeyeyim, hatta direkt dümdüz basayım. Ama bayağı fark ediyor arkadaşlar. Bayağı iyi bu. Şöylemesine döndürelim. Bence arkadaşlar gayet iyi bu araba. Gayet. Çünkü bence çok güzel bir şeyi vardı. Hız olsun, şey olsun. Bir de şu arabayı deneyeceğim arkadaşlar. Bunu da merak ettim. Evet işte bakalım bir de bunu deneyelim. Hadi bakayım. Dönüş olarak bunun da dönüşü güzel. Diğerlerinden iyi. Ama hız olarak baktığımızda o kırmızı araba kadar olmasa bile hızı da bence gayet iyi. İdeal bir hızda. Yani bazı arabalar bu hızdan bir tık daha yüksek ama arkadaşlar bence bu arabada ideal bir hızda. Evet tamam, güzel. Şimdi gelelim başka bir arabaya. Aha, bu araba. Evet, bir de bunu deneyelim. Başka videolarda arkadaşlar Ferrari, Bugatti gibi araçları da deneyeceğiz. Evet, şimdi dönüşünü merak ettim. Bence bunun dönüşü iyidir. Evet, tahmin ettiğim gibi. Dönüşü bayağı iyi bunun. Çünkü arabanın tipinden belli zaten arkadaşlar. Yani stili falan da güzel bence model olarak. İşte hızına bakacak olsak hızı da bence güzel. Hızı da bence yani idare edecek bir tipte. Ne yavaş ne hızlı. Orta derece sayılır yani. <clears throat> Evet. Şimdi şuraya sağa çekelim arabamızı. Evet, tam sağa çektik. Güzel. Şimdi gelelim diğer araçlara bakalım. Kullanmak istedim arkadaşlar. Bir de şu arabayı deneyelim. Zaten topu topu kaç tane kaldı? 4-5 kaldı kullanmadığımız. Diğerleri de pek güzel tip değil arkadaşlar. Yani çok bir fark yok diğerlerinden. Ama bu araç güzele benziyor ha. Bakayım. Uuu, dönüşü en iyi bence bu yaptı arkadaşlar. Hiçbirinde böyle tam yoldan dönemedik. Bazıları çarptı ama bazıları çarpmadan da şey olsa da hızı bakayım bir hıza. Direkt şuradan saptım yola. Hızı da bence idare eder. Yani idare ederden kastım bence hızı da güzel ya. Hızı da diğer araçlara kıyası ya. Yani bizzat yani arkadaşlar bir seçim yapacak olursam aralarından en iyilerini şöyle diyeyim ben, kırmızı arabalar çok güzeldi bu arada. Bir numaraya şu arabayı koyarım. Buydu herhalde. Bu arabayı 1 numara, 2 numara bu. 3 de şu kırmızı arabayı koyarım. 4 numara vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben, bu bile çıkmayabilir yani 4 numaraya şey bulamayabilirim. O zaman arkadaşlarım bu videonun sonuna gelelim. Bu videoda arabaları denedik. Bu tarz videolar için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 1000 like gelirse diğer videomda motorları deneyeceğiz. O zaman arkadaşlar diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.